Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü bölüm çekimlerinden oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını getirdim. İşte dizinin sevilen oyuncusu birbirinden yeni paylaşımlar yaptı. Sevilen oyuncu Ferit birbirinden yeni set paylaşımları yaparak muhteşem kareler paylaştı. İşte Ozan Akbaba ile birlikte yeni paylaşımlar yapan Ferit'ten muhteşem set paylaşımlarını sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizi setinden bugünkü çekimlerden eğlenceli görüntüler geldi. Ardı ardına paylaşım yapan oyuncularımızın bugünkü bölümden gelen yeni paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyorum. Heyecan dolu bir bölümle ekrana gelmeye devam eden Uzak Şehir dizisi 16. bölümüyle bu akşam 20.00'da ekranlara taşınacak. İşte sabırsızlıkla beklenilen 16. bölümden kamera arkası görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açık tutun ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yepyeni videolarla sizler için gelmeye devam edeceğim. Dizinin yeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini, kamera arkası görüntülerini kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız takip etmeyi unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.